Arkadaşlar merhabalar. Şimdi yeni bir bölüme başlıyoruz. Sizlerden ricamız abone olmanız ve mümkünse yorum yapmanız. Beğenirseniz de seriye özellikle devam etmenizi istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Evet, oyuna başla diyelim. Başladık. İlk önce karakterimizi oluşturmak için şöyle bir arayüzümüz var muhtemelen. Yayıncı oluştur. Kadın erkek olsun. Şimdi yüz, çene, gözler. Burun ne yapalım? Ne yapalım? Yüz. Sivri bir çene. Her zaman iyidir. Az yanaklar geniş biliyorsunuz. Popülerdir bu aralar. Alt sırık. O ne demekmiş lan? Bilmiyorum, alt dudak biraz daha kabarık oldu, güzel oldu. Çene boyutu. Çene. Evet, dolgu dudak. Çene genişliği, çene yüksekliği. Böyle olunca başka bir şeye benziyor. Neyse. Çene yüksekliği ne kadar aşağıda o kadar iyi. Bu da güzel. Yüz şekli. Şuralar iyi. Şu güzel. Olur. İyice bu Hüseyin'e benzemeye başladı ha. Neyse. Ama onu yükseltince diğerleri düşüyor. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bence buralarını beğendim. Gözler nasıl olsun? Gözler mavi favorit. Dolgunluk. Yani çok bir şey anlamadım ama. Ha, dudakların şeyiymiş bu. Çok da şey olmasın ya. Gözlerimmiş pardon. Göz tamam. Ağız belki. Dudaklar net kırmızı. Ruj gibi. Boyut. Büyük olması iyidir. Öperken güzel olur. Benim için değil tabii ki, kızlar için. <laughs> Vücut. Vücut. Kendime benzeteyim, biraz kısa olsun şöyle. Genişlik. Ben biraz kiloluyum. Ya iyi böyle, böyle güzel. Ağırlık. Evet. <laughs> Evet. Bilgisayar başında fazla zaman geçirdiği belli olsun şöyle. Boxer'ın kenarlarına bacakları fışkırmış gibi. Neyse şöyle indireyim. Böyle güzel olsun yine. Tamam, kaşlar. Kaşlar ince kaş. Kaş yüksekliği. Tutamıyorum ki bazen. İyi böyle. Kaş derinliği. Bu da güzel buralar. Tamam. Saç.
Yani kahve kestane olur. Parlaklık çok parladı. Önceden bizim nesil böyle oksijenle saçlarını açardı. Apache dönemi ona benzedi biraz. Nasıl? Severim. O sakal. Hmm. Surata da hiç sakal yakışmadı arkadaş. Neyse. Genç olsun biraz. Şu altı altı güzel ya. Güzel güzel. Güzel. Bunun ağız, ağız aralığı şöyle. Yamuk ağız. Çene ortada dursun. Adam bak. Ağzını kapat, sinek girer şimdi. Ha. Şimdi. Bu da tamam. Hadi bakalım. Yayıncı olmaya başlayalım o zaman. O da benim gibi yayıncı olmak istiyormuş. Sanki ben çok olmuşum gibi. <laughs> Hadi. Ne diyor? Umarım patron işe geç kaldığım için kızmaz. Double shot. Espresso alabilir miyim? Bir cappuccino alabilir miyim? Tamam. Acaba ilk kiminle başlayayım? Sipariş alacak evrene mi? Bir kahveyi hatırlamıyor musun? Sen aptal mısın? Patron çok kızdı. Dikkatli olsam iyi olur. Devam. Bana hemen kahve ver demiş birisi. Kahveler. Ortalık mahvolmuş. Sen ne işe yararsın? Seni işe yaramaz aptal. Defol git işimden. Hop, yumruğu yedik. Bu yumruğu yiyen ben miyim? Dayağı çoktan hak ettim. Yerdeki bir daha buraya gelme. Ayağı biz mi yedik lan? Zaten bu işten nefret ediyordum. Ha, dayak yemeyedik iyiydi. Biz mi yedik lan dayağı yoksa? Hmm. beş saat sonra. Efekt sesi. Tamam, çok ses var. Biraz ses gelsin. Fare hassasiyetini arttırmam lazım. Bunun ne olduğunu bilmeyemedim. Müzik sesi müzik olmasın. Ters zaten istemiyoruz. Hareket bulanıklığı, bulanıklığı. Yani şu an hah, ayar. Biraz daha iyi. Var Onun sesi pancar motoru gibi. Bu kadar. Yeşil yok. Bisiklette var. Bisiklet var. Yolunu sıfırla. Ne lan? E E korna. Bu çıkış. Bu çıkış. Neyse şuraya gidelim bakalım ne var burada. Hadi bakalım burada ne var? Oğlum bura... Ne? Kalem. Ne alaka? Ha? Niye kafeye geldik bu? Buradan kovulmadık mı biz? Tuvalet burası, burası değil. Nerede burası? Buradan girdik içeri. Buradan böyle gidip burası tuvalete denk geliyor. Demek ki burası değil. Yanlış yerden girdik o zaman. Ha, şurada bir kapı daha varmış. Oo. Leş gibi gözüküyor burada. O ne lan? O neymiş öyle? Memelerim dizine gelmiş. Diyor ki yönetim ofisine gir. Tüm bilgisayar parçalarını çalın. Hırsızlık yapıyoruz. Neyse. E sakla. Envanter açmak için tab. Buradan alacakmışız. Buraya koyacakmışız. Tamam. Bir aldık. Aynısını mı yapıyoruz gene? Tamam. Tekrar. Aldık attık. Bir tane daha. Aldık. Ne kaldı? P C kasası ve koltuk. Bir de P C kasası. Her şeyi almış oldum. Bunu da alıyoruz ama. Tüpünü söndürelim. Oy. Kalsın böyle. Bisiklete bin ve buradan git. Allah ciddi ciddi hırsızlık yaptık ha. Hadi bakalım binelim. Nereye gidiyoruz? Ev orada gözüküyor. yüz kırk beş. Lan bunu kullanması zor değil mi? Ne kadar zormuş. Ama bisiklet kullanamıyoruz değil mi? Yoldan çıktık. Ne var lan orada?
Adam lan ne yapıyorsun oğlum? Adamın anasını ağlat. Hayda. Şş, alo. Adamı bırak adamı. Adam öldü öldü. Allah Allah. Bu da bize çarpacak şimdi. Bisikleti öyle güzel yere bırakmışız ki. Hadi bakayım. Aha. Oraya. Lan ne oluyor? Orası ev herhalde. Mekan güzele benziyor. Bunlar. Bu ne lan? Duvara nasıl sıçtınız amına koyayım? Al. Ne? Bisiklet parçalarını yerleştir. Nasıl? Al. Lan niye aldık? Q ile bırak. Yerleştir. Ha. Hep sağda o. Ha, burada yeri varmış onun. R dönüyor mu? Döndürmek için buna basacağım bu şekilde. Acaba ters mi? Acaba ters mi? Bırak. Heh, tamam. Şimdi sıradan gel. Monitör. Ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz. Döndür güzelce. Şöyle çapraz yapalım mı? Çapraz. Çapraz, çapraz. Sevmişimdir çapraz işini. Bir daha ne var şimdi? Modem. Modem genelde benim evimde hep şöyle yerde olur. Ne gerek var masanın üstünde kalabalık etsin. Onu da oraya attık. Aa, etkileşti mi? Bakacağız. Etkileşime girmiyorsa masanın üstüne alacağız mecbur. Hoppa. Koyduk. Koyduk. Tamam. Ha. Bunu aldım. Mouse. Bunu da bıraktım. Evet. Hep yerler bok götürüyor ya. Bu kadar da olmaz. Nerede o fırça gibi bir şey vardı. Al bakayım. Artık da büyüklüymüş bu ya. Her tarafı şöyle tertemiz yapalım. Yorgun hissedersin tabi, bu boku pisliği kim temizleyecek böyle?
Abi. Burası niye etkileşmedi? Ha, bu şekilde. Tamam. Araba şöyle güzelce. Çok acıktık. Acıkmışız. Daha yüzde elli mi? Lan ne bu pislik böyle ya. yüzde altmış dört. yüzde seksen bir nereye kalmış? Ha, bura var. Bu da tamam. seksen üç büyük ihtimal yatağın altında mı var? Daha da şöyle yerleştirelim. Aldım. Tamamdır. Rhinox'una söylediklerini yapmış oldum. Şimdi ne oldu? yüzde doksan dört lan. Nereye kaldı böyle? Kapının önü falan mı var? Nereye kaldı? Nereye kaldı? doksan bir. Allah Allah. Ben nereyi göremiyorum? Nereyi göremiyorum? Süpürge dediğin kapının eşiğinde durur. Bunu böyle alalım. Neyse. Bilgisayar parçalarını yerleştirme, bilgisayarı açın. Daha yerleştirememişiz. Şimdi yer iyi miydi? Şöyle yapalım nasıl bu? Yatağı böyle yerleştirelim. Düz olsun. Simetri hastalıklarını, hastalıklı. Simetri hastalıklarını, hastalığı, puh, konuşamıyorum ulan. Simetri hastalarını deli etmeyelim diyecektim. Diyemedim. Şimdi ben bunu buradan kaldırırsam, şimdi bilgisayar parçalarını yerleştir. O zaman bu burada etkileşmemiş. Alalım bunu. Ama ne kadar alsak da biz bunu buradan alalım. Masanın önüne almak için Tamam herhalde. Bilgisayar parçalarını yerleştirin. Bizim elimizde bir parça kaldı mı? Kalmadı. Hala et şey olmadı o zaman. Masayı elinize almak için hızlıca tekrar bas. Aa, bastık. Nereye yapalım bu? Işığın alnına yapalım mı? Burada olsun mu bizim yerimiz? Şuraya güzelce. Tamam, gayet güzel. Şimdi tekrardan yerleştirmeye bakalım hızlıca. Çünkü tamam. Aldım. Bunu da yerine koyalım. Bu da tamam. Bunu da alıyorum. Dediğim gibi çapraz daha güzel oluyor gibi. Şöyle. Aldım, aldım, aldım. Al, alsana lan. Bu da tamam. Burada yerleşmeyen bir mouse kaldı. Ha, şeyi de dön çevirin diyor. Demek ki nasıl oldu mu olmadı? Şöyle yani. Bilgisayara doğru mu çevirin demek bu. Evet. Tamam. Mouse'u da şöyle bıraktım mı bu iş tamamdır. Ne diyor? Bilgisayar paylaşın. Yerleşimi ve bilgisayarı açın. Açalım bak. Aha açtın. Aha açtın. Tekrar bırakıyoruz ve hadi hayırlı uğurlu olsun. Evet. Şimdi yatak burada. Çok kirli bir yer kalmış mı diye bakalım tekrardan. Herhangi bir kirli bir yer kalmamış ama yüzde doksan, gerçi evin kendisi temiz değil ki. Ağzına tüküreyim. Bunu alalım. Bir de şöyle tam ortamıza oldu mu az daha. Tam böyle. Tam da böyle. Tamam. Oh, harika oldu. Oh be. Güzel güzel. Küçük ama en azından bizim. Evet. Şimdi ne diyor? Diskat uygulamasını indirin. Diskat uygulaması neredeymiş? Tıklayalım bakalım Map'e. Ki Epic'tedir büyük ihtimal. Epic uygulamalarda Diskat'ı indirelim bakalım. Yani modemi koyunca internet bağlı oluyormuş. Türkiye'de böyle olsa ya, modem koyunca internet bağlı olsa. Gelecekler de açacaklar da. İndirirken de arabalara bak.
Tamam. Evet, bir arkadaşımız varmış herhalde konuşacağımız. Ne diyor? Felix. Sana oradan sipariş edelim. Ne diyor? Hey dostum, orada mısın? Bana yaz. Evet, ben buradayım. Ne var ne yok? Harika. Ne istiyorsun? Kanka süper popüler bir yayıncı olmak istiyorum. Aynen, <laughs> aynen. Tamam. Ha dostum, iyi şanslar, bye. Ben ciddiyim. Bana yardım et. Tamam tamam, sakin ol. Ne yapmam, ne yapman gerekiyor? Yayın açmak. Ne istiyor? Yayın açma. Söyle, yayın yapmayı nasıl baş? Yayın yapmaya nasıl başlayabilirim? Öncelikle Dodo web sitesine git ve kaydol dostum. Hemen. Dodo web sitesi. Burada var mı Dodo? Nereden yapıyoruz onu? Bize nereden yapıyoruz? Amazon'dan bir tam onu aldık. Ondan sıkıntı yok. Ee, tekrar gel. Herhalde bir geri geleceğiz. Ee, bilgisayar. Dodo'ya geldik. bin üç yüz altmış iki kişi. Kayıt. Takma ismi. Ne olsun takma ismimiz? Evet, bölümümüzün sonuna geldik. Şimdi sıradaki bölüm için hemen alttan ya da yandan geçiş yapabilirsin. Hadi sıradaki bölüme.